Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu videomuzda Sosyal Depom deneme serilerinden deneme 11'in soru çözümlerini yapacağız. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki bilgileri destekler niteliktedir diye bize sormuş. Mustafa Kemal milli mücadelenin ilk gününden itibaren aslında milli egemenliğe hep vurgu yapmıştı. Aldığı tüm kararların içinde gizliydi. Mustafa Kemal'in amacı kendi çıkarları değil, halkın çıkarları ve kendi kararlarını kendisi almasından yanaydı. Hemen bakalım. Manda ve himaye kabul edilemez. Manda ve himaye neydi? Sömürgecinin kabul edilmemesiydi. Burada bununla alakalı bir durum var mı? Hayır. O yüzden eleriz. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Baktığım zaman bakın milli irade demiş. Yani milli irade nedir? Milli egemenliktir. Yukarıda da bize milli egemenlikten bahsetmiş. Yani halkın kendi kararlarını kendisi almasından bahsetmiş. Burada milli iradeyi hakim kılmak esastır derken milli egemenliğe vurgu yapmıştır. O yüzden bu doğrudur. Yine de biz diğer şıklarımıza bakalım. Geldikleri gibi giderler. Bu aslında milli egemenlik değil. Bu vatanseverlikle alakalı bir durum. Yani pes etmeyeceklerini, mücadele edeceklerine dair söylenmiş bir sözdür. İstanbul hükümeti bu milleti yok olmuş gibi göstermektedir. Burada İstanbul hükümetinin çalışmadığını göstermektedir. Yani teslimiyetçi bir politika içine girdiğini gösterir. Fakat milli egemenlikle alakalı bir durum yok. O yüzden de doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Soru 2. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Yani Mustafa Kemal tarafından kurulmuş bir partidir. Ülkemizin de ilk siyasi parti özelliği taşır. Bilgileri verilen parti hangisidir diye sormuş. Ekonomide devletçilik ilkesini benimsemiştir. Atatürk ilkelerini partinin temel ilkesi olarak kabul etmiştir. 1950 yılına kadar Türkiye'yi yönetmiştir. Bakın buradan sorunun cevabı ortaya çıktı. 1950 yılına kadar ülkeyi hangi parti yönetmişti? Cumhuriyet Halk Fırkası. Yani günümüzdeki Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O yüzden doğru şıkkımız A şıkkı olur. Yine detaylara bakacak olursak Cumhuriyet Halk Fırkası ekonomide devletçiliği benimsemiştir. Yine hem Atatürk tarafından kurulmuş hem de Atatürk'ün ilkelerini partinin temel ilkeleri olarak benimsemiştir. Yani CHP'nin amblemindeki 6 ok bu Atatürk ilkelerinden 6 ilkeyi temsil eder. O yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 4. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi hangisidir diye sormuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. İlk muhalefet partisi ise Terakkiperver Halk Fırkası'dır. Kazım Karabekir başkanlığında kurulmuş bir partidir. Ülkemizin ilk muhalefet partisi özelliği taşır. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik konumu ile ilgilidir? Jeopolitik konumu nedir? Dünya üzerinde bulunduğu yerle alakalı bir durum. Bakalım hemen. 3 kıta arasında bulunması bu neyle alakalı? Jeopolitik konumla. Çünkü bakın dünya üzerinde bulunduğu yerle alakalıdır.
3 kıtanın birleşim noktasında. Bu Türkiye'nin bulunduğu yerle alakalı olduğu için bu jeopolitik konuma girer. Yine de biz diğer şıklarımıza bakalım. 3 farklı iklimin olması konumla alakalı bir şey yok. Burada tamamen iklimsel özellikten bahsettiği için bunu eleriz. Yeraltı kaynaklarına sahip olması yine bu da konumla alakalı değildir. Yani bulunduğu yerle alakalı değildir. Bu yer altındaki kaynaklarla alakalı bir durum. O yüzden bunu da geçtik. 26-42 paralel arasında olması yine bu paralel, yani mutlak konuma göre, matematiksel konuma göre olan bir şeydir. O yüzden bunu da eleriz. Jeopolitik konum neydi? Bulunduğu yer ve onu önemli hale getirecek özelliklerdir. 3 kıtanın arasında bulunması Türkiye'nin konumunu önemli hale getirir. Her alanda. O yüzden de 3 kıta arasında olması Türkiye'nin jeopolitik konumuyla alakalıdır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 6. Bilgileri verilen parti hangisidir diye sormuş. Partinin kurucu arasında Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Rauf Orbay, Adnan Adıvar gibi isimler vardır. Şeyh Said isyanından dolayı kapatılmıştır. Ekonomide devletçilik yerine liberalizmi benimsemiştir. Zaten Şeyh Said isyanıyla biz hangi partiyi kodluyorduk? Terakkiperver Halk Fırkası'nı kodluyorduk. Cevabımız buradan ortaya çıktı. Terakkiperver Halk Fırkası Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir. Kazım Karabekir başkanlığında kurulmuştur. İçinde Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele gibi isimler vardır. Fakat Şeyh Said isyanından dolayı bu parti kapatılacaktır. Çünkü bu demokratik ortamı farklı noktalara yoracaklardır ve Cumhuriyete zarar vermeye başlayacaktır. O yüzden de parti kapatılacaktır. Yani burada da bilgiler hepsi Terakkiperver'e ait olduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 7. Bilgileri verilen parti hangidir? Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Adı Atatürk tarafından verilmiştir. İkinci muhalefet partisi olma özelliği taşır. Burada bilgileri verilen parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Partinin kuruluş şekli de şöyledir. Mustafa Kemal çok partili hayata geçmeyi çok ister. Çünkü halkın, muhalefetin ne düşündüğünü bilmek ister. Bu yüzden de Fethi Okyar'dan rica eder. Benim karşı görüşleri de halkın görüşlerini de bilmem için muhalefet partisine ihtiyacım var demektedir. Bu yüzden parti kur der. Fethi Okyar da partiyi kurar, hatta partinin ismini de Atatürk tarafından verilir. Yani tüm bu bilgiler Serbest Cumhuriyet Fırkası'na aittir. Soru 8. Mustafa Kemal'in amaçladığı ve Türk halkının hazır olmadığı durum nedir diye sormuş. Mustafa Kemal ülkede muhalefet olmadığı için bundan rahatsızlık duyuyordu. Onun girişimleriyle muhalefet partileri kurulmuş olsa da rejim karşıtlarının partiler çoğalması ve çıkan isyanlardan dolayı partiler kapanmak zorunda kalınıyordu. Bu durumda Türk halkının henüz muhalefetinin de içinde olduğu bir yönetim şekline hazır olmadığını gösteriyordu. Burada partilerden bahsetmiş, birden fazla partiden bahsetmiş. Biz buna ne diyoruz?
Çok partili hayat diyoruz. Yani burada Türk halkı henüz daha çok partili hayata hazır olmadığını anlatmış. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 9. Mustafa Kemal Cumhuriyeti kimlere emanet etmiştir? Mustafa Kemal Cumhuriyetimizi gençlere emanet etmiştir. Çünkü gelecek gençlerin elindedir demiş ve gençler Cumhuriyeti en güzel noktaya taşıyacaktır demiştir. Bu yüzden de cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 10. Bu parçaya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Mustafa Kemal'in yapmış olduğu yenilikler bazı kişi veya zümrelerin çıkarlarını zedeliyordu. Onlar da tek çarenin Mustafa Kemal'e suikast yapmak olduğunu düşünüyorlardı. Bir plan yaparak Mustafa Kemal'in İzmir gezisinde suikast yapmayı hedeflediler. Fakat yaptıkları plan boşa çıkmıştır. Sorumlular yakalanarak mahkemelerce en ağır şekilde cezalandırılmıştır. Hemen bakıyoruz. Mustafa Kemal'in getirdiği yenilikler herkes tarafından kabul görmüştür. Hayır. Bakın bazı kişi ve zümreleri rahatsız etmiş. Onların çıkarlarını zedelemiş. O zaman herkesin kabul ettiği yenilikler diyemeyiz. Bazı kişiler bunu kabul etmemiştir. O yüzden bu yapılamaz. O yüzden bunu eleriz. Yine diğer şıklarımıza bakalım. Yapılan suikast girişimi başarısız olmuştur. Evet, yukarıda bunu söylüyor. Plan boşa çıkmıştır diyor. O zaman bu suikast başarısız olmuştur. Sorumlular hukuki yollarıyla cezalandırılmıştır. Evet, bakın mahkemelerce cezalandırılmış. Doğal olarak hukuki olarak cezalandırılmıştır diyebiliriz. Mustafa Kemal büyük tehlike atlatmıştır. Evet, sonuçta plan boşa çıkmamış olsaydı Mustafa Kemal hayatını kaybedebilirdi. O yüzden de bunu da söyleyebiliriz. Burada yapılamaz demiş. Burada yorum yapamayacağımız, yani çıkarımda bulunamayacağımız tek şık A şıkkıdır. O yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 11. Bu ülkeler neyi engellemeye çalışmaktadır? Ülkemizde bulunan terör gruplarını dışarıdan birçok ülke desteklemektedir. Şimdi eğer başka ülkeler bizim ülkemizdeki terör gruplarını destekliyorsa bunun amacı ne olabilir? Büyümemizi engellemek olabilir. Çünkü biz terör gruplarla ne kadar çok uğraşırsak bu bizim ekonomi, siyasi birçok alanda bizi zedeler, yani yavaşlatır. Bu da bizim büyümemizi engeller. Doğal olarak bu devletler bizim büyümemizi engellemeye çalışır. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet sosyal depomcular, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anlamadığımız soruları birlikte çözümledik. Başka videolarda, başka sorularda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.